Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri İslam nimetiyle müşerref kılan, Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şerifle inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Okuduğumuz bölüm Allahu Teala'nın sonsuz rahmetinden ümidi kesmemek, rahmetini ümit etmek, Rabbimizin sonsuz şefkat ve merhametle alakalı bir bölüm. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimiz Enes İbni Malik radıyallahu anh tarafından rivayet edilmiş bir hadis-i şerif. Şöyle buyurdu. Câe raculun ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme fakal. Bir gün bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Dedi ki ya Resulallah, esabdu hadden, ben bir günah işledim. Ben bir had cezası gerektiren, bir ceza gerektiren bir iş yaptım. Feagimhu aleyhe, benim cezamı ver. Yani bu cezayı bana uygula. Ve hadratis salatu, işte tam da namaz vakti gelmiş idi. Namaz için insanlar da hazır idi. Sonra fasalla ma Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamber Efendimizle birlikte o kişi de Efendimizle birlikte namazı kıldı. Felemma galas salate, ne zaman ki namaz kılma işi bitti. Sonra gal, bu adam dedi ki yine ya Resulallah, inni asabtu hadden, ben bir günah işledim. Cezayı gerektiren bir iş yaptım. Feagım fiyye, benim cezamı ver. Yani kitaballahi, Allahu Teala'nın kitabında nasıl bir ceza öngörülüyorsa, nasıl bir ceza varsa benim cezamı ver. Ben cezamı çekmek istiyorum dedi. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o insana dedi ki gal hel hadarte ma'ne salate, sen bizimle birlikte namaz kıldın mı? Dedi ki naam kıldım. O zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular gade gufirelek, muhakkak ki sen bağışlandın. Yani Allahu Teala seni bağışladı.
Şimdi baktığımız zaman bu hadisede birisi günah işlemiş, çok da pişman olmuş. Çok pişman olmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor, ben bir günah işledim, cezamı çekmek istiyorum diyor. Tabi had cezası, had diyor. Had cezası el, mesela diyelim hırsızlık yaptı ya da adam öldürdü. Nedir bunun adam öldürenin cezası? Kısastır. İşte hırsızın belli şartları var, belli cezaları var. Bunlara had cezaları diyoruz. Tabi bu kişi herhalde kendi işlemiş olduğu günahın nasıl bir günah olduğunu tam tahmin edemedi büyük bir ihtimal. Yani had cezası gibi büyük gördü demek ki. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen bizimle birlikte namaz kıldın mı dedi. Kıldım deyince tamam Allahu Teala seni bağışladı, sen bağışlandın dedi. Demek ki kişi günah işlediği zaman da namaz kılmamız onu bağışlatıyor elhamdülillah. Tabi kul hakları gibi, yani hırsızlık gibi, adamlara sövmek gibi, efendim insanların hakkına, hukukuna tecavüz etmek gibi hususlarda namaz kıldığım zaman onlar bağışlanmaz. Ne oldu? Hırsızlık yaptık. Şimdi birisinin bir malını çaldı, gasp etti, onun hakkını ödememiz lazım. Gidip helallik dilememiz lazım ve ona bunu anlatmamız lazım. Ondan sonra Allahu Teala affeder. Yani bu kul haklarıyla alakalı değil. Bunu ifade edelim. Zaten kul haklarıyla alakalı Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bütün günahları bağışlayacağını, bütün yapılan hataları bağışlayacağını, kişinin bütün ne tür bir isyanı varsa Allahu Teala hepsini bağışlayacağını, ancak şirk koşma, yani haşa Allahu Teala Zülcelal Hazretlerine eş birilerini koşma durumu olmazsa, bir de kul hakkı olmazsa ancak o zaman bağışlayacaksın. Yoksa şirk koştuğu zaman kişi Allah göstermesin dinden çıkar. Kul hakkına girdiği zaman da kulun hakkı vardır. O kulun hakkı alınması lazım. Rabbimiz diyor ki kulumun hakkını öde, helallik al, o razı olsun, sonra ben bağışlarım diyor. Dolayısıyla kul hakkı hariç olan bütün günahlar bağışlanıyor. Ne ile? Namaz ile, elhamdülillah. Yani kişi ben bir günah işledim, beni cezamı ver deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz vakti de gelmiş idi. Beraber namaz kıldılar. Namaz kıldıktan sonra yine bu kişi ısrar edince benim cezamı ver, ben bir günah işledim deyince sen bizimle namaz kılmadın mı dedi. Kıldım dedi. O halde Allah seni bağışladı. Sen bağışlandın dedi. Demek ki namaz bizi bağışlıyor elhamdülillah. Şimdi öğle namazını kılacağız. Elhamdülillah arınacağız. Sabah namazını kıldık. Arındık elhamdülillah, temizlendik, günahlarımızdan bağışlandık, temizleniyoruz. Yaşımız ilerliyor ya da genciz ya da efendim orta yaşlıyız. Ne olursa olsun her zaman kendine göre günahları vardır. İşlediğimiz günahları vardır. İnsanların bildiği şeyler vardır, bilmediği şeyler vardır. Namaz kıldığımız zaman arınıyoruz elhamdülillah. Bu da Rabbimizin müthiş bir rahmetidir, müthiş bir bereketidir, müthiş bir ikramıdır. Rabbimiz cümlemizi bu güzel ikramlardan, rahmetlerden istifade eden kullarından eylesin.
Şimdi Allahu Teala günde 5 defa namazı emretmiş. Bu büyük bir fazilet. Yani büyük bir ikram. Yani Rabbimiz bizi ne kadar çok seviyor ki günde 5 defa bunu kılacaksın demiş. Demek ki bunda çok büyük bereketler var. Her bir namazı kıldığımız zaman arınıyoruz, temizleniyoruz. Şimdi ahirette kişi amel defterini açıp baktığı zaman Allah Allah ya benim böyle günahlarım vardı, bunları göremiyorum amel defterinde dediği zaman ona denilecek sen sabah namazını kıldın ya, o sabah namazını kılman vesilesiyle Allah senin şu günahlarını bağışladı. Öğle namazını kıldın ya, o öğle namazını kılman vesilesiyle Allah senin şu günahlarını bağışladı. İkindi namazını kıldın ya, o namaz kılman vesilesiyle Allah şu günahları bağışladı. Akşam namazını kıldın ya, akşam namazını kılman vesilesiyle Allah şu günahlarını bağışladı. Yatsı namazını kıldın ya, yatsı namazını kılman vesilesiyle Allah şu günahları bağışladı. Yani her bir namaz bir önceki namazla arasındaki günahları bağışlatıyor elhamdülillah. Arınıyor kişi. Hatta cuma namazını kıldığı zaman geçen cuma ile arasında geçen günahları hatta 3 günde fazlasıyla günahlardan kişiyi arındırmış oluyor. Kişi diyelim ki Ramazan ayını ifa etti, Ramazan'da oruç tuttu, onu değerlendirdi. Geçen Ramazan'la aralarındaki günahları Rabbimiz bağışlıyor, affediyor, tertemiz ediyor. Elhamdülillah. Demek ki ibadet bizim için, namaz bizim için, yani bizim menfaatimiz için, bizim çıkarımız için. O halde bizim menfaatimiz ve çıkarımız için olan ibadetlere titizlik göstermek bütün Müslümanın boynunun borcudur. Rabbimiz cümlemizi ibadetlerde hassas olanlardan eylesin. Namaz konusunda hassas olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi günahlardan kaçma konusunda da hassas olan kullarından eylesin. Rabbimizin ne kadar büyük rahmeti, şefkati var elhamdülillah. Şimdi gelelim bir başka güzel müjdeye. Yani şu anda okuduğumuz zaman yani öyle bir hal olacak ki yani biz Müslümanız elhamdülillah. Bizim Müslüman olmamız hasebiyle yaptığımız bazı hususlar var. Ve bu hadis-i şerifi duyunca bir kez daha Rabbimize hamd edeceğiz, şükredeceğiz, elhamdülillah diyeceğiz. Ya biz öyle işler, sıradan işler, belki de insanlığın gereği olan ya da insanlığın tabii ihtiyacı olan bazı işleri yaptıktan sonra demek ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere bu kadar mükafat veriyor. Elhamdülillah diyerek kulluğumuzun şuurunda olmayı, Allah yolunda gitme konusunda ne kadar şanslı olduğumuzu ve hamd makamında olduğumuzu görmüş olacağız. Kısa bir hadis-i şerif, Müslim ve Tirmizi'de geçen Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. İnna Allâhe leyarda anil abdi. Allahu Teala muhakkak ki kulundan razı olur. Ne demek razı olmak? Memnun olmak. Yani Allah bir kulundan razı olursa onu cehennemine koyar mı? Koymaz. Cehennemden korur demek. Allahu Teala bir kulundan razı olursa onu cennetinden mahrum eder mi? Etmez. Onu cennetine koyar demek. Demek ki Allahu Teala bir kulundan razı olursa onun sevineceği, mutlu olacağı ikramları sunuyor. Elhamdülillah. Neymiş o?
En ye'külel ekilete, bir yemek yediği zaman, işte hepimiz karnımız acıktığı zaman yemek yiyoruz. Yemek yediği zaman feyahmeduhu aleyha, hamd ederse, elhamdülillah derse. Yemek yedi, elhamdülillah dedi. Kuru fasulye yedi, elhamdülillah dedi. Efendim bir normal bir patlıcan yemeği yedi, elhamdülillah dedi. Pilav yedi, elhamdülillah dedi. Yani yemeği yedikten sonra elhamdülillah der ise Allah o kulundan razıdır. Elhamdülillah. Ev yeşrebe şerbete, ya da bir şey içti. Yani su içti, ayran içti, efendim hoşaf içti, böyle bir şey içti. Feyahmeduhu aleyha ve ondan sonra elhamdülillah dedi. İşte yemesinden sonra elhamdülillah diyen kulundan Allah razıdır. Elhamdülillah. İçmesinden sonra elhamdülillah diyen kulundan Allah razıdır. Elhamdülillah. Bu ne kadar büyük bir bereket. Elhamdülillah. Şimdi burada ne var? Burada yediğimiz zaman bu bir ihtiyaç. Yemesek ölürüz, içmesek ölürüz. Günün belli periyotlarla, belli zamanlarla yememiz lazım. Bazen çok çalışırız, çabuk acıkırız. Yememiz, içmemiz lazım. Susarız, terleriz. Efendim yememiz, içmemiz lazım. İşte bu tabii ihtiyaçta günde birkaç defa tekrarladığımız bu yeme içmede elhamdülillah dediğimiz zaman, yani bu nimetin sahibi Allah'tır. Ona hamd ediyorum, teşekkür ediyorum, onu unutmuyorum, onu hatırlıyorum manasına gelen bu kelimeyi söylemek, Allah'ı bilmek, Allah'a hamd etmek Rabbimizi son derece memnun ediyor ve Rabbimiz de o kulundan memnun oluyor. Elhamdülillah. İnnallâhe leyarda anil abdi, muhakkak ki Allahu Teala kulundan, elbette Allahu Teala kulundan razı olur. Ne yaptığı zaman? Yemek yedikten sonra hamd ettiği zaman ve bir şey içtiği zaman, yine hamd ettiği zaman Allahu Teala Zülcelal Hazretleri o kulundan razı olur. Elhamdülillah. Yani küçücük gibi görünen, sıradan gibi görünen, yani hepimizin her zaman dağda, bayırda, piknikte, gezmede, tozmada, işte, evimizde, toplu halde ya da tenhada yaptığımız bir şey. Yeme içme. İşte yemek içmeden bile Allah'ın rızasına bir yol var. Demek ki yemek yemekten bile Allah'ın cennetine bir yol var. Demek ki yeme içmeden bile Allahu Teala'nın cehenneminden korunmaya ve bunu garanti altına almaya adeta bir yol var. Elhamdülillah. Demek ki Müslümanca yaşayacağız. Müslümanca hayata bakacağız. Yemek yerken de Müslümanca yiyeceğiz. Besmele çekeceğiz. Yedikten sonra elhamdülillah diyeceğiz. Yine içmeden önce su mu içeceğiz? Bismillah diyeceğiz. Suyu içtikten sonra da elhamdülillah diyeceğiz. Hem Rabbimiz razı olacak, hem de biz de Müslümanlığımızın gereklerini yerine getirmiş olacağız. Ahirette de böyle yüzümüz ak, alnımız pak, amel defterimiz böyle tertemiz, böyle sevaplarla, hamd sevaplarla dolu olarak amel defterimizi gördüğümüz zaman mutlu olacağız. Rabbimiz cümlemizi kulluğumuzun şuurunda ve bilincinde olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin.
Değerli müminler, okuyacağımız son hadis-i şerifimiz de şu olsun. Ezan-ı Muhammedi'de vakti yaklaşıyor. Bu hadis-i şerif de gerçekten yine Allahu Teala'nın sonsuz şefkatini, merhametini gösteren, af ve mağfiretini bağışlamasını gösteren muazzam hadis-i şeriflerden birisi. Ebu Musa radıyallahu anh tarafından rivayet edilen bir hadis-i şerif. Tabi burada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söyleyecek fakat innallâhe teala, muhakkak ki Allahu Teala'nın böyle bir güzel özelliğinden bizlere bahsetmiş olacak. O da şudur. İnnallâhe teala yebsuduhu yedehu billeyli. Allahu Teala geceliğin rahmet kapılarını ardına kadar açar. Af kapılarını, bağışlama kapılarını. Ne zaman? Geceliğin. Niçin? Liyetûbe musî'un nehâri. Yani gündüzleyin günah işlemiş. O gündüz günah işlemiş bir kul için tevbe etsin diye Allah geceleyin böyle bütün o karanlıkta gece başladığından bitene kadar rahmet kapılarını adeta ardına kadar açar. Bağışlama kapılarını ardına kadar açar. Mağfiret kapısını ardına kadar açar ki kulum sen gündüz günah işlemiştin. Bak ben geceleyin sana kapılar olduğu gibi açtım. Bir dön de de ki ya Rabbi ben pişman oldum. Ben tövbe ettim. Ben yanlış yaptım. Sana döndüm. Beni bağışla desin diye adeta Rabbimiz bekliyor. Elhamdülillah. Yani bizi bağışlamak için, bizi affetmek için, bizi arındırmak için gece adeta böyle ta sabaha kadar bekleyen, yani rahmetini sunan bir Rabbimiz var elhamdülillah. Devam ediyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Rabbimizin o yüce merhametini ifade edişi. Ve yebsudu yedehu bin nehari. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri gündüzleyin de o rahmet kapılarını, bereket kapılarını, af ve mağfiret etme, tevbe kapılarını gündüz öyle bir açar ki gündüz boyu, gündüz başladı, güneş doğdu, ta güneş batana kadar Rabbimiz o tevbe kapısını ardına kadar, bağışlama kapısını ardına kadar açıyor. Kim için? Liyetûbe musî'ul leyli. Geceleyin bir kul günah işlemiş, o tövbe etsin, Allah'a dönsün, pişman olsun. Ya Rabbi ben yanlış yaptım, beni bağışla desin diye Allahu Teala Zülcelal Hazretleri gündüz kapıları da, rahmet kapısını da, bağışlama kapısını da açıyor elhamdülillah. Şimdi burada çok önemli bir husus var. Biz diyelim ki geceleyin bir günah işledik. Allahu Teala o gece bittikten sonra bile gündüzünde kulum gel. Bak sen bir yanlış yaptın, ben seni bağışlayacağım diye kapıları açıyor. Yani gece yaptık, gündüz Rabbimiz bekliyor. Efendim gündüz bir günah işledik, gece Rabbimiz yine o gün bitmeden yine kapıları açıyor bizi bağışlamak için. Gel kulum tövbe et diyor. Hatta bu iş nereye kadar sürüyor biliyor musunuz?
Yani bu da Rabbimizin sonsuz şefkatini gösteriyor. Hatta tedlu'aş şemsu min mağribiha, güneş batıdan doğana kadar. Güneş batıdan doğar mı? Doğmaz. Güneşin batıdan doğması nedir? Kıyamet alametidir. Artık kıyamet kopacak demektir. Dünya, kainatın artık düzeni bozulacak demektir. Artık kıyamet kopacak ve ahiret alemi başlayacak demektir. Yani kainatın, evrenin, kıyametinin kopacağı vakte kadar bir kul Allah'a yönelsin diyor Rabbimiz. Ben kapımı açık tutacağım. Yani tövbe kapısı o zamana kadar açık. Şimdi biz kıyamete kadar yaşayacağız mı, yaşamayacağız mı? Bunu Allah bilir. Ancak bizim kıyametimiz nedir? Hani Nasrettin Hoca'ya sormuşlar, kıyamet ne zaman kopacak? Demiş ya büyük kıyamet mi, küçük kıyamet mi diyorsun? Kıyamet kıyamettir. Kıyametin büyüğü küçüğü mü olur? Olur olur demiş Nasrettin Hoca. Hanım vefat ettiği zaman küçük kıyamet, ben vefat ettiği zaman büyük kıyamet demiş. <laughs> Hanımın eceli geldiği zaman küçük kıyamet ama benim ecelim geldiği zaman büyük kıyamet. Demek ki bizim kıyametimiz de ecelimizdir. Yani Rabbimiz ecelimize kadar tövbe kapısını açıyor elhamdülillah. O halde ama ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. O halde yani her zaman tevbe halinde olmalı, istiğfar halinde olmalı, Rabbimize yakarmalı, yalvarmalı ve Rabbimizi hiçbir zaman unutmamalı. Günahlarımızı hatırlayıp ondan af ve mağfiret dilemeliyiz. Rabbimiz cümlemizi tevbe ehli olanlardan eylesin. Rabbim cümlemizi mağfiret ehli olanlardan eylesin. Rabbimiz cümlemizi Rabbimizin rızasına giden yolda sevinçle, mutlulukla yürüyen ibadet ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, sabır ehli ve merhamet ehli olanlardan eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, vatanımızın, milletimizin selameti için, bu koronavirüsü belasından kurtulmamız için, hasreten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.